Gökhan'ın hayatını Başkan Erdoğan değiştirdi. O benim kahramanım. Konya'da, iki bin iki yılında henüz dokuz yaşındayken arkadaşlarıyla oyun oynarken girdiği elektrik trafosunda akıma kapılıp, vücudunun yüzde yetmişi yanan yirmi dokuz yaşındaki Gökhan Baran'ın hayatını Başkan Recep Tayyip Erdoğan değiştirdi. Okul açılışı için geldiği Konya'da Gökhan'ı gören Erdoğan, tedavisi için talimat verdi. Gökhan Baran, iki bin iki yılında arkadaşlarıyla oynarken girdiği elektrik trafosunda kırk bin voltluk akıma kapılması nedeniyle vücudunun yüzde yetmişlik bölümü yandı. Baran, üç ay kadar hastanede tedavi görse de vücudundaki hasar o kadar büyüktü ki, kollarını kullanamıyor, göz kapaklarını açıp kapatırken acı çekiyor, hatta konuşmakta bile güçlük çekiyordu. Gökhan'ın hayatı dönemin Başbakanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan ile birlikte iki bin dört yılında okul açılışı için Konya'ya gelmesi ile değişti. Erdoğan çifti Gökhan Baran'ı görüp, durumunu sordu. Baran'ın tedavilerini olamadığını, diğer arkadaşlarından geri kalmak istemediğini, okula gitmek istediğini söylemesi üzerine Erdoğan, gerekli talimatları verip Baran'ın tedavi edilmesini sağladı. Bugüne kadar elli beş ameliyat geçiren ve halen daha tedavi görmeye devam eden Baran büyük ölçüde iyileşti. Baran, şu anda vücudunu kullanabiliyor, bazı harfleri çıkarmakta güçlük çekse de akıcı şekilde konuşabiliyor. Yıllardır benimle hep ilgilendi. Gökhan Baran ile Başkan Erdoğan'ın yolu yine Konya'da geçişti. Geçtiğimiz hafta toplu açılış programı için Konya'ya gelen Erdoğan, Millet Bahçesi'nde gençlerle buluştu. Oradaki gençlerden biri de Gökhan Baran'dı. Söz alan Baran, geçirdiğim kazadan dolayı tedavilerimi olamıyordum. Bütün tedavilerimi üstlenmiştiniz. Yıllarca da beni hiç bırakmadınız. Sürekli sordurdunuz, soruşturdunuz. Gerek eski dönem başkanımız Tahir Bey ile gerekse Uğur Başkanımız ile beni sürekli takip ettirdiniz. Hatta bir keresinde hastanede ziyaretime bile geldiniz. Herkesin hayatında bir kahraman var, benim de kahramanım sizsiniz. Ben sizi anlatmaktan, sizi herkese söylemekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Önce Allah sonra siz bu hayatta birey olma şansını bana verdiniz. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz, dedi. Bu sözler üzerine salonda duygu dolu anlar yaşandı. O benim kahramanım. Konya Büyükşehir Belediyesi KOSKİ Genel Müdürlüğü'nde çalışan evli ve iki çocuk babası Gökhan Baran duygularını Sabah'a anlattı. Baran, o benim kahramanım. Benim yeniden doğmama, yeniden birey olmama fırsat verdi, ona hep dua ediyorum. O beni yıllardır yalnız bırakmadı. Benimle hep ilgilendi, durumumu sordu. Çok şükür onun talimatıyla yeniden yaşama bağlandım. Kazadan sonra okulu bırakmış, dışarıya çıkmaya bile utanıyordum. Ama şimdi her işimi kendim yapabiliyorum. Cumhurbaşkanımıza ne kadar teşekkür etsem azdır. Kendisini çok seviyorum. Kendisi benim idolüm. Onu nasıl iyi ve güzel bir insan olduğunu herkese de anlatıyorum. Kendi ellerimle yaptığım teşbihi de hediye olarak kendisine takdim ettim, dedi.